MÜSİAD üyeleri bir araya geldi. Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Bandırma Şubesi üyeleri dernek binasında bir araya gelerek düzenli olarak yaptıkları şube buluşmasını gerçekleştirdi. Toplantıda bir araya gelen üyeler iş dünyasındaki son gelişmeleri değerlendirdi. Buluşmaya katılan üyelere teşekkür eden MÜSİAD Bandırma Şube Başkanı Tolga Tetik, toplantının önemine vurgu yaparak üyelerimizle bir araya gelerek birlikte başarılı adımlar atmaya devam ediyoruz. Bu tür buluşmalar iş dünyasında işbirliğini güçlendirmemize ve sektörel gelişmelere daha iyi uyum sağlamamıza olanak tanıyor. Katılım gösteren tüm üyelerimize teşekkür ederiz dedi. Buluşmada Tolga Tetik, Mehmet Özenç, Hüseyin Can Yüzbaşı ve İbrahim Doğru gibi iş dünyasının önde gelen isimleri yer aldı. Şube buluşmaları sayesinde değerli paylaşımların yapıldığı, işbirliği ve sektörel birlikteliklere olanak sağladığı ifade edildi. MÜSİAD Bandırma Şube düzenli olarak gerçekleştirdiği bu tür toplantılarla üyeler arasındaki dayanışmayı güçlendirerek iş dünyasının gelişimine katkı sağlamayı amaçlıyor.